Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, 9 Ekim Pazar Elazığ programımıza tekrar sizlerle beraberim. Elazığ'da 6 koşulu bir programımız bizleri bekliyor sevgili dostlar. Evet, Elazığ'da da güzel bir program aslında. Hoşuma da gitti program. Bankomuz, sığınma limanımız son ayakta olacak. Son ayakta bir tane bankomuz var sevgili dostlar. Bakalım güzel bir program. İnşallah dilediğimiz sonuca ulaşırız hep beraber. Herkese bol şanslar diliyorum. Evet, birinci koşu saatlerimiz 20 gösterdiğinde handikap 13 bir koşuyla start alacak. Altılı ganyanımız başlıyor. 3 yaşlı İngilizler 1200 metre kuma çıkacak. 11 safkanımız burada kayıtlı. 4 ile 9 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, yarış birazcık tempoya binecektir. Yani burada liderlik isteyecek 5, 6 ve 7 nolu safkanlar var. 11 nolu safkanımız, 1 nolu Palet ona keza. Yani herhangi bir safkan burada liderliği alırsa şaşırmam zaten. Yani burada 5, 6, 7 dedik ama herhangi bir safkan da liderliği alabilir. Ben burada iki safkan yeterli gördüm. Bu grupta biraz daha üstün gördüğüm 9 nolu Karapuz sevgili dostlar Ferit Yardımcı'yla ilk defa buluştu. İlk tercihim. İkinci atımda 8 nolu safkanımız olacak. Bu iki safkan benim için birinci altılı ganyanda yeterli gördüğüm safkanlar olacak. 9 ve 8 iki safkan ben yeterli görüyorum bu koşuda. Evet, ikinci koşumuz handikap 15 bir mücadele. Evet, birinci koşuda şöyle söyleyeceğim sevgili dostlar. Yani biliyorsunuz Elazığ, Urfa, Diyarbakır'da yani birinci ikililer bile sevgili dostlar 12 liradan 11 liradan başlıyor. Yeri geliyor 8 liraya kadar da düşüyor ama ben bu iki safkanın mücadelesi birinciliği belirleyecek gibi görüyorum. Hatta ikili deneyeceğim. Bunu da dile getireyim. 9-8 bir ikili deneyebiliriz veya 8-9, bunu da dile getireyim atlamadan. Evet, ikinci koşumuz 3 yaşlı Araplar 1600 metre kum, 8 safkanımız yer alıyor. 5 ganyanımız da burada start alacak. Evet, bir nolu Gömeç yaptığı son koşusunu Elazığ'da 1500 metre handikap 15'i kazanma başarısı gösterdi. Burada Zeki Kız olsun, Recep'in Ceylan olsun, bunlarla tekrar beraber koşacaklar. Tumbul Gülte o zaman çok çok favoriydi ama İsa Akyavuz'u Gömeç ona hakimiyetini hissettirdi ve de koşuyu kazandı. Şimdi Yusuf Cengiz'le tekrar buluştu. Yusuf'la da zaten 2'de 2 yaptılar Diyarbakır pistinde. Sevgili dostlar, ben Gömeç'ten çok çok etkili bir koşu gelecektir. İlk tercihim ikinci atım 4 nolu Safkanımız İsa Akyavuz'da, o da son yaptığı iki koşusunu İsa Akyavuz'da Elazığ'da 1200 arka arkaya kazanma başarısı gösterdi. Son koşusu da şartlı 4'teydi. Yine etkili koşacaktı. Mesafe uzasa da 4'ü de es geçmeyeceğim. Ve de 7 nolu Kamışlı Şimşeği Caner Tepe ile start alacak, bomboş kiloyu da yakalamış. Etkili koşmasını beklediğim son şanslı safkanım olacak. Buradaki sıralamamız 1, 4 ve 7 şeklinde oluştu. Evet, 3. koşumuz şartlı 3. <clears throat> Özür diliyorum arkadaşlar. Dişilere mahsus 3 ve yukarı İngilizlerin 1800 metre kuma çıkacak 7 safkanımız yer alıyor. Evet, birazcık zorlandığım koşulardan bir diğeri burası. Yani şöyle söylüyorum. Burada 4 safkana şans vereceğim. Onlar kimler? İlk tercihim 3 nolu Yürek, Yusra Bebek. Sevgili dostlar, etkili koşmasını bekleyeceğim. İlk tercihim. Sonradan 4 nolu safkanın Necmi Altın'la, 2 nolu safkanın Ferit Yardımcı'yla ve de 1 nolu erken gelen Nisa diyeceğiz. Sevgili dostlar, 3, 4, 2, 1 benim bu koşudaki sıralamam bu şekilde oluştu. Evet, dördüncü koşu üçlü ganyanımız burada start alacak. Şartlı 3 bir mücadele. 4 yaşlı Arapların 2000 metre kuma çıkacaklar. 8 safkanımız bu koşuya kayıtlı. Evet, koşuya baktığı zaman Sahip Han bu grupla ilk defa mücadele içerisine girecek. Bir nolu safkanımıza bir kere koştu. O da Özüm Turaç'la beraber koştu. Özüm Turaç'ta geçme başarısı göstermişti. Evet, koşuya döndüğümüz zaman 2 nolu Altepecikli. Yani burada birazcık ağır basıyor aslında sevgili dostlar. Yani kazanmaya yakın gibi görünüyor ama ben riske atmayacağım. 8 nolu safkanımız John Dere'yi de kuponumda ihmal etmeyeceğim. Yaptığı son 1700 metre şartlı 4'te Ferit Yardımcı'yla iyi bir koşu çıkarmıştı. Özüm Tıracı da geçme başarısı göstermişti John Dere sevgili dostlar. Yine etkili koşacaktır. Ferit de benim ilk tercihim. 2'den sonra Altepecik'ten sonra 7 nolu safkanımız olacak. Üçüncü atım 8 nolu safkanımız Özüm Tıraç. Rövanşı alabilir. Dikkat diyeceğiz. Ve de 1 nolu son dakika kuponlarımıza mutlaka yazmamız doğru olacaktır. Buradaki sıralamam 2, 7, 8 ve 1 şeklinde oluştu. Evet, 5. koşumuz şartlı 5. 4 ve yukarı Araplar 1700 metre kuma çıkacak. 10 safkanımız yer alıyor. 2 ile Altınoğlu Ünlü Prens'le Altınoğlu Şenalp ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada ben oğlum Recep'ten enteresan bir koşu bekliyorum sevgili dostlar. Yaptığı son 9. kesinlikle ölçü almadığım bir koşu çıkarttı. İsa Katar'la da iyi uyum yakalamışlardı. Son koşusu bir 9.luk ama kesinlikle ihmal etmeyeceğiz. İlk tercihim benim 1 nolu oğlum Recep olacak. İkinci atım Altınoğlu Safkan'ı Şenalp Ekürler Ünlü Prens'e 2 ile Altınoğlu Safkan'ımızı Ekürü demiştik. 6'yı da kesin ihmal etmeyeceğim. 7 nolu Ulubatur ve de 9 nolu Özerdinç diyeceğiz. Bu koşudaki sıralamamız nasıl oluştu? 1, 1-2 adım önde gördüğüm safkanlardan diğeri iki bankolu oynayacak arkadaşlar. Biri yönelebilir. Sürpriz bir isim ama ufak bir çör oynayacak arkadaşlar yönelebilir. Sonradan 6, 7 ve 9 şeklinde oluştu benim buradaki sıralamam sevgili dostlar. Evet, 6. koşu handikap 13 bir mücadele bizleri bekliyor. 2 yaşlı İngilizlerin 1500 metre kuma çıkacaklar. 10 safkanımız yer alıyor. 2 ile 9 nolu safkanlar ekürü, 3 ile 5 nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkacaklar. Evet, videonun başında da dile getirdiğim gibi denk bir mücadele ama benim burada banko adayım, sığınma limanım. O da Necmi Altın'la Aldor olacak sevgili dostlar. Yaptığı son dördüncü kesinlikle ihmali, yani ölçü almadım. Şimdi mesafenin uzaması, bu mesafe zaten Maydene çok güzel bir koşu çıkartarak Maydene veda etmişti. Necmi Altın'la yine iyi koştu, kazandı, mesafeye geri döndü. Aldor'dan çok çok etkili bir koşu gelecektir. Benim banko adayımdır. Altılı ganyanımızın sığınma limanı olacak Altınoğlu safkanımız. Şimdi şöyle bir şey de yapabiliriz sevgili dostlar. Bir nolu oğlum Recep'e yönelebiliriz demiştik. Evet, yönelebiliriz. Ben çifti için önereceğim. 1 ve 6 nolu safkanımızı ben çifti için değerlendireceğim. Çifti alacak arkadaşlar eğer 1-6 çifti yakalarsa güzel bir ikramiye alırız. Bunu da dile getireyim. Evet, ikili oynayacak arkadaşlar için burada önereceğim 3 safkan var. 2 safkanda ama ben bir tanesinde yazma taraftarıyım. 6 bankomuz, arkası 7, 3 ve 1 olarak ben bir ikili deneyeceğim sevgili dostlar. Evet, Elazığ programımız için 6 koşuyla sizlere yorumlarım, 6 koşuyu da inşallah dilediğimiz sonuca kafamızda koşturduğumuz gibi yarışlar koştuğu takdirde kazanmamızın hiçbir neden yok. Tabii ki her zaman da dilediğimiz sonuca ulaşamıyoruz ama güzel bir program, hoşuma giden bir program Elazığ koşusu. Bakalım inşallah iyi bir neticeyle ayrılırız. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın sevgili dostlar.